Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tunga. Bugün yepyeni bir Growtopia videosuyla karşınızdayım. Kanal tarihinde ilk kez bir item'a yatırım yaparak sizlerle V L D L kasmayı göstermiş olacağım. O yüzden bir ilk olduğu için şunları hatırlatarak işe başlamak istiyorum. Arkadaşlar, Growtopia'nın oyun mekanikleri çok hızlı bir şekilde değişebiliyor. Bir item'ın fiyatının değişmesi bile diğer itemlarla bağlantılı olduğu için çok fazla item'ın fiyatını bir anda arttırabilir ya da azaltabilir. Bu yüzden oyun mekaniklerinden ve değişkenlerinden korunmak için lütfen oyunu güncel bir şekilde takip ederek oynayın. Sonrasında ben bu videoyu paylaşırım. Oyun mekanikleri değişir. Sizin zarar etmenizi istemem. Nereden takip edebilirsiniz? İster şu ekrana bıraktığım Instagram hesabını takip edin. Bu Instagram hesabı benim. Zaten çok önemli duyurular olduğu zaman ben buradan paylaşıyorum. Ya da GrowWiki düzenli bir şekilde okuyun ki değişken bir şey olduğu zaman direkt haberiniz olsun. Şimdi bunu e, dedikten sonra item'ı size e, neden aldığımızı ya da insanların bunu sonrasında neden alacağını hepsinin bilgisini vereceğim. Ama bu video Harvest Fest ile ilgili bir video değil. Zaten Harvest Fest ile ilgili iki üç video atacağım. Onları kaçırmamak için şimdiden e, lütfen kanala abone olun, zilleri açın ki videoyu attığım zaman hemen önünüze düşsün. Kanala abone olmuşken de videoya like atıp world name içeren bir tane yorum bırakırsan e, her videoda yaptığımız beş tane çekilişe de katılmış olursun. Zaten şu anda ekranda kazananları e, görüyorsun. Şimdi bayağı videoyu çekmeyi unutmuşum. Onu da fark ettim ama hadi videoya başlayalım, bir şekilde zaten gerisi gelir. Evet arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar için şöyle detaylı değil de bir üzerinden geçelim Harvest Festival'in ki bilmeyen arkadaşların da kafasındaki soru işareti giderilmiş olsun. Harvest Festival, Farmable'ları harvestladığınız ve bunun karşılığında e, oyunun size Balance Mooncake gibi itemları verdiği bir eventtir. Bugün ama e, bunlarla biraz alakasız bir yatırım yapacağız. Alakalı ama alakasız. Zaten <laughs> videonun sonunda büyük ihtimal soru işaretlerinin hepsi kafanızdaki e, giderilmiş olur. Şimdi yatırım yapacağımız item e, Ghost King Glory arkadaşlar. Peki neden yatırım yapacağız? Gerçi siz bunu göremiyorsunuz ben Yasuke'nin transformunu açtığım için. Tamam, şu an bozdum transformu. Neden bu item'ı alıyoruz? Ve bu item ne işe yarıyor? İnsanlar bunu neden alacak? Ne kadar profit edeceğiz? Gelin sorularla başlayalım. Birincisi, benim Ghost avlama videomu izlediyseniz Ghost'ların efektlerini, çeşitlerini ben o videoda uzun uzun anlattım. Ee, ama sizler eğer ki bilmiyorsanız ben yine bu videoda size kısaca anlatayım. Öncelikle bunu çıkaralım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi e, slime efekti veriyor bazı ghostlar. Bazı ghostlar da mind control efekti veriyor. Ve bunlar sizin oyun, oyununuzdaki hareketleri etkileyen e, efektler oluyor. Yani oyun oynamanızı ya yavaşlatır ya da oyun düzeninizi bozar. Şimdi Harvest Fest'i bilmeyen arkadaşlar için dedim ya, bizler Farmable'ları harvestliyoruz. Karşılığında oyun bize Balance Mooncake gibi bazı itemları düşürmemizi sağlıyor. Onları da detaylıca anlatacağım ama şimdi düşünün, sizler bir tane yatırımcısınız. iki yüz üç yüz tane world aldınız. Bunların hepsine Harvest Fest'le teker teker farmları kıracaksınız. O kadar saatler olarak zaten uzun bir iş ki. Bir de ghostlarla uğraşırsanız işiniz çok daha uzun sürüyor. Mesela şu an slime efekti yedim.
Ya ben konuşurken bile benim bütün iştahımı, oyun iştahımı kaçırdı. Şimdi düşünün, üç yüz tane dört yüz tane world kıracak adamlar için bu ölüm olur. Saat bakımından da minimum size iki yüz üç yüz world'de üç dört saat vakit kaybettirir. Adamlar bunu yapmak istemiyor. Niye? Şimdi tamamen hesaplıyorum bakın. iki yüz tane world aldınız. Ghost'lardan korunmak için hepsine Ghost Charm koysanız bakın minimum altmış diamond block harcayacaksınız. Ama bu itemla insanlar daha neredeyse dört kat daha az diamond block harcayarak Ghost'lardan korunmuş olacak. Şimdi gördünüz, ben slime efekti yedim. Bir de bunu traktörle görün. Mesela traktörle kırıyorlar zaten bildiğiniz gibi. Harvest'larda farm itemları biliyorsanız bunu da biliyorsunuzdur. Mesela traktöre slime efekti yediği zaman karakter hiçbir şekilde hareket edemiyor. Bakın bu gerçekten çok sinir bozucu ve vakit kaybettirici. Mesela üst üste yedim. Yaklaşık otuz saniyede iki metre yol yürüyemedi karakter. Ama eğer bizim yatırım yapacağımız item'ı insanlar alırsa, ki alacaklar. Ghost King Glory'yi giydiğiniz zaman bakın şu anda Ghost'ları göremiyorsunuz. Ama ben eminim ki değiyorumdur bunlara. E, hiçbir şekilde bize efektlerden e, etkilenmemizi sağlıyor. Çünkü Ghost Immunity var. Yani bağışıklığı var arkadaşlar. E, hem Mind Control'den de Slime'dan da biz bir efekt yemiyoruz. Bu şekilde istediğimiz gibi blokları kırabiliyoruz. Şimdi size e, hiper enflasyon öncesi geçen senenin fiyatlarını söyleyeyim. Bu item geçen sene e, yaklaşık on Diamond Lock'ta on bir Diamond Lock arasından alıcı buluyordu. Ben bugün on iki seksene mi aldım? Hızlı bir şekilde göstereyim diye aldım ama Discord'da gördüğüm kadarıyla e, on iki elliye de var. Yani on iki Diamond Lock elli V L'ye de var. Sizler yavaş yavaş bunu toplayın. Zaten dediğim gibi kırk elli günlük bir süre kaldı. E, ama size çok daha safe bir yöntem söyleyeceğim. Aslında videonun en önemli kısmı bu. Ben kaçtan satarım? Mesela on iki elliden aldınız ya da on iki seksenden aldınız, çok önemli değil. Ben on dörde denerim item'da. Yani bu demek ki e, yaklaşık olarak biriktirdiğiniz her item'da yüzde on beş, yüzde yirmi size bir kar payı kalacaktır. Hiçbir şekilde böyle blok kırmadan tamamen uyuyarak diyebiliriz. A F K kalarak V L kastığınız bir miktar yüzde on beş, yüzde yirmi çok iyi. E, ama şimdi şöyle bir şey var dediğim gibi. Bu tarz itemların e, fiyatları çok hızlı oynayabiliyor. Bundan daha safe kalmak için bunu da neden söylüyorum? Bildiğiniz gibi Harvest Fest'te Offering Table diye bir şey var. Bu item mesela Offering Table adamlar epic olarak işte rare olarak eklerlerse bu item'ın fiyatı düşer. İşte bundan korunmak için siz şunu yapabilirsiniz. Aldınız. Mesela ilk on gün beklediniz. Eylül'ün ilk on günü gelmedi. Harvest Fest mesela diyelim ki bu yıl on üçünde gelecek. Onun da mesela sattığınız zaman Eylül'ün ilk günlerinde yine aldığınız fiyattan garanti daha yükseğine satarsınız. Şimdi nasıl stoklamak isteyen arkadaşlar e, bu item'ı stoklayabilir. Birkaç tane daha böyle aklımda item var. Onların da videosu gelecek. Bu video hem size böyle çerezlik hem de olabildiğince kısa ve öz bir şekilde yatırım yapıp V L kasabileceğiniz bir video olsun. Dediğim gibi diğer videoları kaçırmamak için şimdiden kanala abone olup videoya like atmayı unutmuyorsunuz.
Bildirimleri açmayı da unutmuyorsunuz. Tam tersi söyledim. Onun dışında bir sorunuz, bir sıkıntınız olduğunuz zaman da yedi yirmi dört bana şu Instagram adresinden, ekrandaki Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Şimdilik videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın.